Siz de merak etmiyor musunuz? Ne ara Hristiyan adetleri hayatımızın içine kadar girdi? Kendi dinine ait bir kandil gecesini dahi kutlamayan insanlar yılbaşını kutlamayı masummuşçasına savunmaya ne zaman başladı? Hristiyanların dinine göre haşa Allah'ın oğlu olduğunu düşündükleri Hazreti İsa'nın doğumunu kutlamalarına ister yılbaşı adını verelim, ister miladi takvim diyelim, bu açıkça başka bir kavmi, başka bir dini taklit etmektir. Peki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuyla ilgili ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki kim bir kavmi taklit ederse o da onlardandır. Sahi siz hiç gayrimüslimlerin Ramazan veya Kurban Bayramı'nı kutladıklarını, mesela yedi Hristiyanın birleşip bir danaya girdiğini gördünüz mü? Ama benim Müslüman kardeşim iftar zamanında veya mesela cuma namazında göstermediği heyecanı ve sevinci yeni yıla gireceği o günde gösteriyor. Son saniyelerde böyle geri sayım saymalar, havai fişek atmalar falan. Yeni yıla nasıl girersen tüm sene öyle geçer yalanları var bir de. Gerçekten buna inanan bir arkadaşım o son saniyeler geldiğinde tuvalete gitmemişti. O saniyelerde tuvalette yakalanmamak için. Hani iyi bir şeyler yaparken yeni yıla girmek içinmiş. Aynı adam ezan okunurken bu hassasiyeti göstermeyen birisi. Halbuki her ezanla gelen davet sonsuz kere daha kıymetliyken. Kısacası Batı ne yapıyorsa amaçsızca körü körüne bir taklit var. Halbuki otuz bir Aralık ile bir Ocak arasında hiçbir fark yok. Yani yeni yıla girince bir anda hayat cennete dönüşmeyecek. Ya da o yeni yılın ilk gününde yirmi dört saat yerine otuz dört saat verilmeyecek. Yine aynı ömür, yine aynı ömür sermayesi, yine aynı dakikalar, yine aynı sen, yine aynı kararlar. Dostum, beni dinle. Kandırılıyorsun. Seni kandırmaya çalışıyorlar. Ta ki sen alışveriş yapıp onların ceplerini doldur. Kapitalist düzende başkalarını zengin et. Şu konu gerçekten çok ilginç. Yeni yıla girince her şeyin bir anda değişeceğini zannettiriyorlar ya. Aslında sana sattıkları ne biliyor musun? Sana sattıkları boş hayaller. Kandırıcı bir düzen. Ama her sene bir kandırılmış Müslüman illa çıkar savunur. Abartıyorsunuz canım, ne var yani? Hindi de mi yemeyelim? Ye kardeşim, ye. Ama yediğin sadece hindi değil. Hristiyan kültürünü de ye. İsraf tuzağını da ye. Batıya hediyeler, doğuya bombalar bırakan profesyonel yalancıların yalanlarını da ye. Sana bu kadar zulmedenlerin yaşantılarındaki kutlamaları ve bayramları al. Bunu çağdaşlık zannet. Sevgililer Günü diye Aziz Valentin Günü'nü kutla mesela. bir Nisan diyerek Müslüman katliamını kutla. Ama sakın İslami bayramlara sempatini yitirmeyi de unutma. Ne de olsa bilinçaltında İslami olanlar değil, Avrupa'yı olanlar güzeldir, öyle değil mi?
Bir de her sene Kurban Bayramı'na canilik, katillik diyenler acaba yılbaşında neredeler? Bu kadar hindi ümitle direnişinizi beklerken. Hani hayvan hakları savunucuları? Derdiniz İslam'la mıydı pardon? Az kalsın milli piyango çılgınlığını da unutuyordum. Milli kumar mı demeliydim? Haramdan kimsenin yüzü gülmemişken milli haram kampanyası düzenlememiz işler acısı değil mi? Haram lokma yemedik diyenler de o harama bilet alıyorlar. İnsan cehenneme bilet alır mı? Helal lokmanın tadı da, bereketi de, huzuru da haramda yoktur. Hem helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir. Harama girmeye hiç lüzum yoktur. Bu dünyada insan zehirli bal hükmünde olan basit bir sefahatle sonsuzu kaybedebilir. Sonsuzu kaybetmenin şakası yok. Bu dünyada beş on sene kaybet kardeşim, önemli değil. Ama ebediyen kaybetmek gibi bir tehlike var kardeşim. Aklını başına al. Sonra pişman olup ebedi hayatında eyvah diyeceğin bir çirkin günaha girmek yerine ebediyen müferrah olacağın, saadetin, huzurun, mutluluğun kaynağı olan İslam'ı yaşamak varken ondan yüz çevirmekte hiçbir menfaat yoktur. Yazık. Ahiret bu kadar ucuza satılır mı? Yazık. Ebedi elmasları bırakıp fani kırık şişe camlarını tercih eden de akıl aranmaz. Son söz Bediüzzaman Said Nursi'den gelsin. Ey bu vatan gençleri! Frenkleri taklide çalışmayınız. Aya Avrupa'nın size ettikleri hadsiz zulüm ve adavetten sonra hangi akılla onların sefahat ve batıl efkarlarına ittiba edip emniyet ediyorsunuz? Yok, yok. Sefihane taklit edenler ittiba değil, belki şuursuz olarak onların safına iltihak edip kendi kendinizi ve kardeşlerinizi idam ediyorsunuz. Agah olunuz ki siz ahlaksızca ittiba ettikçe hamiyet davasında yalancılık ediyorsunuz. Çünkü bu suretle ittibanız milliyetinize karşı bir istihfaftır, millete bir istihzadır.